Bu, bu videoda da alışverişle alakalı kalıpları öğreneceğiz arkadaşlar. Shopping for clothes. Evet, kıyafet alışverişi. Hem e, mağaza sahibinin hem sizlerin e, kullanabileceği kalıplar. Can I help you? Can I help you? Size yardımcı olabilir miyim? Bir mağazaya gittiğinizde işte, değil mi? Tezgahtar böyle soru sorabilir. Yes please, I need a Yes please, I need a t-shirt. I need a cap. I need trousers. Evet lütfen, işte benim şuna ihtiyacım var, buna ihtiyacım var. Do you have pants? Mesela pantolonunuz var mı? What size are you? What size are you? Bedeniniz kaç? I think I'm size S small oluyor arkadaşlar. M medium. Medium. Ee, L large oluyor. Burada belirtilmemiş ama X var bir de. X L var. Extra large. Ee, bunlar da tabi giyeceklerdeki ölçüler. I think I am size S. I'm size M. I'm size L. I'm size X L. Okay. Do you like this color? İşte bu rengi beğeniyor musunuz? Yes, it's perfect. Evet, harika. How much is it? Parasını soruyorsunuz burada. Can I pay by credit card? Can I pay by credit card? Kredi kartı ile ödeyebilir miyim diyorsunuz. It's thirty pounds. Pound. İngilizlerin para birimi. Bununla alakalı bir video çekmiştik arkadaşlar. Pound. Bir pound yaklaşık on T L civarı. İşte otuz pound'unda ne yapar? üç yüz T L yapar arkadaşlar. O şekilde bir hesap yapacaksınız. Pound. Of course, certainly. Tabii ki. Tabii ki. Here you are. Buyurun. Buyurun. Evet, bunlar alışverişle alakalı kalıplar. Tekrar bir okuyorum. Can I help you? Yes, please. I need a... Do you have? What size are you? I think I'm size S. I think I'm size M. I think I'm size L. I think I'm size X L. Do you like this color? Yes, it's perfect. How much is it? Can I pay by credit card? It's thirty pounds. Of course. Certainly, here you are.